Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Arabanın sesi duyuyorsunuz. Egzoz. Bunlar egzozlarda taş varmış. Taş sistemi. Taş sistemi olduğundan, susturucu olmadığından değiştireceğiz egzozu. Size ayrıntılı bilgi vereceğim. Buraya geldik bakalım. Şöyle göstereyim de. Evet. Egzozcuya geldik. Egzozu değiştireceğiz bakalım nasipse. Seni çekmiyorum oğlum.
Beni çekiyor, beni sen.
<laughs> Seni çekmiyorum.
Abi.
Efendim?
Rafın arkasında çay var, tazeleri içebilirsin.
Tamam.
Rafın arkasına dön, gör.
Tamam. Arkadaşlar bunlarda böyle taş sistemi varmış. Taş eğer kırıldığı zaman değiştirmezseniz
Anne o bizim mi? O bizim mi?
egzozun tıkayıp Evet.
O bizim mi?
Değil bizim değil. Egzozu tıkayıp motor hararet yapıp motor indirmeniz işten değildir. Bunların orijinali Suzuki Carry'lerin orijinali egzozlarda taşlımış yani. Yoksa susturucu takarsanız bunlar veriler şeyden egzoz verilerinden geçmiyormuş. Yüksek çıktığı için değeri illaki taş olması gerekiyormuş. Şu anda görüyorsunuz bakın burada egzozcuya geldik. Taşın parçaları gırtlağa tıkayıp da hararet ve motor indirene kadar orijinali neyse onu takıyoruz. Yok babacığım oradan inme. Tam oradan bakabilirsin ama elin ayağın şeye çarpmasın. Oraya inersen ya çarpmasın taşlara. İşte böyle. Arkadaşlar aklınızda olsun. Ne olur ne olmaz diye biz de geldik yaptırdık. Siz de yaptırın. Bizden söylemesi. Taş kralı umursamazsanız arabanın egzozunu tıkarsa hararet yapar ve motor indirebilirsiniz.
Evet, böyle de egzoz. Bunların değerleri taşmış yani. Arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Kanalımı beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Hayırlı günler.
Görmüyor.
Evet.
Hani görmedim.
Şimdi bunda bir taş, bak. Telefona bak. Telefona bak. Telefonu görüyor musun? Bak içinde taş var.
Dur. Şimdi şöyle baksam ki.
Böyle göremezsin.
Aa, gördüm.
Abi sen arabanın bir farklarını açsana.
Ha, gördün mü?
Sadece farkları aç, yanı kalsın.
Farkları mı? Tamam. Şu çayı bir şey yapalım bir dakika. Kontağı çevirip.
Yok yok yok. Sadece farkları aç.
He.
Bir de arabayı boşa al, el frenini sal, ben birazdan ileri iteceğim bunu.
Boşa mı alayım?
Evet, el frenini sallar canı kalsın.
Boşta. Tamam, el freni de salık.
Tamam abi.
Evet. Değiştirdik bakalım arkadaşlar. Bir de bu taş egzozların garantisi yokmuş ona göre arkadaşlar. Buradaki arkadaşın söylediği, egzozcu arkadaşın söylediğine göre bu taş egzozların garantisi yokmuş. Haberiniz ve bilginiz olsun yani. Şansınıza. 6 ayda gider, 6 senede gider. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, izlemeye devam. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Hayırlı akşamlar.